Fatih'in İstanbul'u fethettiği ruha ve onunla aynı ideallere ulaşma gayretiyle yola çıktığımız Bir Bilenle Bilge Nesil projemize 5. yılı ile devam ediyoruz.
Bu güzel projeyle beraber yürütürken aynı zamanda aileyi korumak fethimizdir. Projemizden de aynı desteği aldığımızdan dolayı başta belediye başkanımız Mehmet Çınar Bey ve güzel ekibine huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Bugün biraz mekanı değiştirelim dedik. Bu mekanımız da gerçekten Yeşilyurt'a kazandırdığımız güzel alanlardan bir tanesi. Tabii ben özellikle değerli Hayati Hocama çok çok teşekkür ediyorum. Ne zaman davet edersek, ne zaman dara düşersek, ne zaman kendisinden program talep edersek hiçbir zaman kırmamıştır. Geçen yıl da yine birkaç program vesilesiyle ilimizde oldu. Daha cumartesi günü de yine buradaydı. Bugün de burada. Eminim ki bu ilgi, bu alaka, bu misafirperverlik olduğu sürece de Hayati Hocam bizi hiçbir zaman kırmayacaktır. Kendilerine sizlerin huzurunda tekrardan teşekkür ediyorum.
Bu bizim can damarımız. Kalbimizin attığı yer. Ama bunu bilen sadece biz değiliz. Yani böyle hayırlı projeler var ama başka türlü projeler de var. Gregorios diyor ki Çar'a, boşuna savaş yapma, mermi yakma, Türklere bir şey yapamazsın. Bunları savaşla hizaya getiremezsin, yensen dahi sonuç alamazsın. Hemen toparlanırlar, eskisinden daha güçlü olarak karşına çıkarlar. Bana dua edin. Duanızda şöyle yapın: Ya Rabbi bu hoca ölürken gülsün. Gülerek ölsün. Çünkü son gülen iyi güler. Her şey gönlünüzce olsun.